Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün 29 Ekim 2025. Bugün oyun birkaç saat kapalı kaldı, güncelleme geldi. Ardından 11.0.3 patch notları eklendi. Notlara birlikte göz atalım. Kendi yorumlarımızı da katalım. Sizlere de eğer erişemiyorsanız bilgilendirme yapmış olalım diye düşündüm. Şöyle yeniliklerde bir başlık atılmış. Başlıyoruz buradan. Cadılar Bayramı etkinlikleri, Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri adı altında böyle bir etkinliğimiz var. Exp Event, BP Event, 1+1 etkinliği var. Craft ve Gathering etkinlikleri var. Mağazadan Türk bayraklarını almayı unutmayın. Mağazadan herhalde ücretsiz Türk bayrağı yolladılar. 29 Ekim 17 Kasım arası arkadaşlar ortalama bir 18-19 günlük 1+1 etkinliği var. Premium sahibiyseniz yararlanabiliyorsunuz. 84. seviyeye kadar aktif. Yani buradan anlayacağınız üzere sadece çift seviyelerde. Atıyorum 62 ise 64 oluyor ama 63'ten de 64 oluyor. Hani çift seviyelerde etkinlik geçerli gördüğümüz gibi. Zindan ve etkinlikler 1+1 etkinliğine işlemez. Burada ne demiş anlamadım ama sonuçta aldığımız XP'e göre level atladığımızda 2 level birden atlıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bir günlüğüne, bu çok da önemli değil aslında ama yüksek bir, yani biraz daha oranlar yüksek. XP Event %229, %29 Battle Point etkinliği, %20 Gathering, %10 Craft etkinliği var. Bu sadece bir günlüğüne geçerli. Yani 29 Ekim'den 30 Ekim gece saat 23.59'a kadar devam ediyor. Toplayıcılık yapıyorsanız %20 Gathering iyi, bayağı level kasabilirsiniz. Onun haricinde tabii XP için de yine aynı şekil. Yani yüksek bir event var. Sadece bir günlüğüne ama Global Death Valley olmadığı için Gathering iş yapar yani %20. 23.59'da herhalde global açılıyor zaten 30 Ekim 23.59'da. O arada etkinlik bitmiş oluyor arkadaşlar. Daha önemlisi 31 Ekim'den 17 Kasım'a kadar, yani aşağı yukarı 17-18 gün sürecek olan %150 XP etkinliği, %20 Battle Point, %10 Gathering, %5 Craft etkinliği. Önemli olan burası arkadaşlar. Yani uzun süre devam edecek. 1+1 de keza aynı şekilde 17 Kasım'a kadar devam ediyor. Cadılar Bayramı ile ilgili şöyle bir olay var arkadaşlar. Narungard haritasında Trickster Pumpkin yaratığı eklenecek. Her gün 23'te Narungard'da respawn olacak. Not burada da yazılmış zaten. Narungard'a geçmek için klanda olmanız lazım. Hangi klanda olduğunuz önemli değil. Herhangi bir klanda olduğunuzda geçebiliyorsunuz. Bunu son saatlere bırakmayın. Yani saat 22.30'da falan klanda olun, hazır olun. Yoksa kasmalar falan o ara bir yoğunluk oluyor. Problem yaşayabilirsiniz. Burada seviyelere göre verdiği exp'ler var. Daha önce bu tarz bir etkinlik daha oldu. Santa mıydı? O tarz bir şeydi. Güzel exp kasmıştık. Yani ben bunu sordum. Rep kasanlar da faydalanabiliyor. Yani Rep 3, Rep 4, Rep 5 de olsanız şu %10'dan faydalanabiliyorsunuz. O yüzden ben de kendi karakterimde devamlı katılmaya çalışacağım.
Bowl'da da arkadaşlar şöyle bir boss olacak. İçinden de gördüğünüz gibi şu eşyaları atıyor. Bu eşyalar sadece kozmetik, herhangi bir bonusu yok. Dorion bölgesinde de yapabileceğimiz bazı görevler mevcut diyor. Bakın burada bazı pumpkinleri veriyorsunuz. Şöyle bir şey veriyor, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Belli etmemiş bunu. Aynı şekil bakın bunları da verdiğinizde böyle bir şey alabiliyorsunuz. Bunlar pazara da düşecektir arkadaşlar. Bunların Dorion'da toplanacağı küçük canavarlar da var. Evet, bakın witch'ler var gördüğünüz gibi. Bunlardan toplayabiliyorsunuz. Pumpkin ve Lollipop yalnızca R'de tekrar dolma süresi 2 dakika. Bunların olduğu alanlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Inferno'ya böyle bir şey eklenmiş. Bakın normal kazandığımız ödülün yanına mesela kaybettik. Bir tane green kristal alacaksak bir tane de sadece 5000 gear üstüysek bir tane daha veriyor. Eğer 7000 gear üzeriysek iki tane birden daha green veriyor. Kazandığımızda çok güzel. Mesela 5000 gear'ımız var. Bir red kristal daha alıyoruz ekstradan. İki tane Onyx'in yanına bir red geliyor falan. Güzel olmuş. Bu çok mantıklı. En azından gear yüksek olan arkadaşları da hani bir şey olmuş olur. Benim de gear'ım buralarda değil ama şu 5000'in üzerine çıkarmayı düşünüyorum. Şöyle baktığımızda Blood Valley'deki artık Royal Chest 2 tane olmuş. Ve ışınlanma için bir tane gate getirilmiş. Sağdaki soldaki monumentlerin yanına ışınlanabileceğimiz bir gate var burada artık. Action Point mağazası 15 Kasım'da aktif olacak. Gelişmeler ve detaylı bilgi resmi kanallarımız üzerinden duyurulacaktır. Action Point mağazasındaki ürünler limitli sayıda aktif edilecektir. Her ay düzenli olarak eşyalar yenilenecektir. Arkadaşlar bu Action Point'te geldiğinden beri pek hani bir işe yaramadı açıkçası. Bununla ilgili bir güncelleme var. Bununla ilgili bir planlar var herhalde. Hani herkeste de çok birikti. Bunların fiyatlandırması nasıl olacak vesaire. Bunlar tabi birazcık zor işler. Karışık işler. Yani ucuz olsa olmaz. Yani herkeste 400-500K artık Action Point var devamlı oynayan. Ya da yeniden kasmaya çalışsanız bir şey alamazsınız şu an bu mağazadan. Hani normal diğerlerine göre fiyatlandırma olursa ama limitli sayıda olacak. Yani bunu herhalde önce davrananlar kapacak tarzında bir muhabbet olacak. Göreceğiz bakalım zaten 15 Kasım'da. Başlangıç seti. Yani bu arkadaşlar 1.75 seviye arasında geliyorsun, tıklıyorsun. Bir tane şöyle Arvart esans veriyorsun. Sana artık karakterinin mesleğine göre artık Priest'sen, Rogue'sen, neysen, Mage'sen ona göre bir set veriyor. 7 epik silahlar falan var galiba. Şurada yazıyor. Premiumlu oyuncuya bir level bile olsanız 461 milyon, premiumsuzsanız 100 milyon XP elde edebileceksiniz. Bakın bir seviyede görevi teslim ettiğinizde premium varsa 62 oluyorsunuz direkt. Premium yoksa da direkt 55'e tekten atıyor. Görev ekstra olarak seviyesine uygun 7 epik silahlar, 1 epic rare takı seti elde edilecek şekilde. Ancak bu eşyaların süresi bir hafta. Yani bir haftalığına item veriyor size arkadaşlar.
Güzel güzel olmuş. En azından hani 1.60 arası kasmaya uğraşmazsınız. Şu an 1 artı 1 de var. Tak 62'ye atıyorsun. Oradan 64-66 devam ediyorsun. Kolay çark kasılabilir şu anda 85'e. Klan sisteminde Action Point bağışlama sistemi eklendi. Muhtemelen Action Point'te artık klanlar için gerekli hale gelecek. Bu şekilde de Action Point biraz belki işe yarar hale gelebilir. Klan Dungeon girişi düzenlendi diyor. Artık Klan Dungeon'a girebilmek için Action Point'lere ihtiyacınız olacak. Aa, bak şimdi bu şekilde Action Point'leri azaltabilecekler herhalde. Güzel güzel olmuş. Action Point'ler artık silinsin. Hani çok fazla oldu millette. Bir anlamı da yok. Devam ediyorum. Red Dragon silahların Reb olanlarındaki bonus sorunları varmış. Onlar düzeltildi. Vuruş hissiyatı için idle animasyon hataları düzeltildi diyor. Royal Chest droplarına Fair Upgrade eklenmiştir diyor. Inferno'ya artık giriş seviyesi 84 minimum olacak şekilde güncellenmiş. Inferno etkinliği girişleri iki ırk karışık olacak şekilde düzenlenmiş diyor. Arkadaşlar artık herhangi bir çekmedi, mekmedi, Inferno'ya giremedim muhabbeti kalmaz diye düşünüyorum artık karışık iki ırk gireceğine göre. Çok güzel olmuş. Artık daha fazla kişi Inferno'ya girebilecek. Daha fazla savaş dönecek. Kazanan kaybeden iki tarafta daha fazla olacak ama çok daha fazla kişi oyun oynayabilecek. Güzel olmuş. Şahsen hoşuma gitti. Arkadaşlar bu Death Valley haritasında FPS optimizasyon çalışması gerçekleştirilmiştir diyor. Yalnız ben güncellemeden sonra girdiğimde hafif takılmalar çıkmış oyunda. Nereden olduysa bilmiyorum. Onunla da ilgili bir çalışma yapılır herhalde. Gelelim toplayıcılık aletlerindeki speed bonuslara. Arkadaşlar şimdi bende ne vardı? Grade 3 vardı. %12 veriyordu. Hızı 24 olmuş. Artı 5'lerim de 19 veriyordu. 38 olmuş. Şuradan bildiklerimi size söylemiş olayım. Artı 5 olan silahlarım 19'da 38'e çıkmış. 3'lerde 12'den 24'e bayağı bir hızlanma var. Oltalarda yaşanan sorunlar için çalışma olmuş. Radiant kıyafetlerin görünüşleri ve parlama efektleriyle güzel. Arkadaşlar Elit ve Imperial zırhlardaki çalışma devam ettiği için geçici olarak parlama efektleri kapatılmıştır. Bende de Imperial set vardı. Siyah artık hani parlamıyor şu anda. Burada Radiant'ların görselleri verilmiş. Hani değişmeler olmuş. Bunlara bakabilirsiniz. Güncellememiz de burada sona eriyor arkadaşlar. Bu etkinliklere katılmanızı tavsiye ederim. Şu anda bir level karakter açtığınızda 62 oluyorsunuz direkt. Şöyle hatta %70'i yani 64-66'ya kadar iki kere de zaten sadece boss'la atlıyorsunuz. Devamında da %40, %40 70'e kadar.
Güzel, burada çok kolay şekilde hem 1+1 hem Cadılar Bayramı etkinliğinden dolayı şu bonus, şu X bonus muhabbeti gerçekten 10 numara olmuş. Rahat karakter kasılır. Hatta şurada yani 15 günlük sürede karaktere 1-2 reb bile atabilirsiniz. Devamlı oynamanız durumunda. Güncelleme notları bu kadardı. Bir ara güncelleme için gayet yeterli buldum ben şahsen. Tabi toplayıcılık için bazı şeyler bekliyoruz. Beklentilerimiz var. Onlar da artık büyük güncellemelerde önümüze çıkar inşallah diyelim. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sıradaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.